Söğüt'ten herkese selamlar, sevgiler.
Bir de siz sorun. İyi yaşa. İyi yaşa.
İstanbul'dan 9,5 saatlik süren bir yolculuğun sonunda Söğüt'e vardık. Bozburun üzerinden geldik. Çok güzel bir manzaraydı. Şimdi manzarayı gösteriyorum. O zaman bir oda turu yapalım. Niş Söğüt'te kalıyoruz. Şöyle ferforje gibi duran bir yatak. Klima. Klima çok önemli. Şöyle bir masa gibi yapılan bir yer. Güzel duruyor. Dolap. Güzel renkte. Bu rengin adını bilmiyorum. Turuncu desen. Neyse bu rengin adını aşağı yazarız. Güzel bir yer ya. Çok tatlı. Canım karım. Bugün tatilimizin ilk günü.
Bugünü anlatmayalım, yarın anlatalım.
Oho.
Bugün yemekte her şeyi anlatalım. Hadi.
Tamam, bugünü böyle geçiyoruz. Bakalım anlatacağım, sonra anlatacağım. Karım üşüyor. Aman aman şu güzelliklere bakın, şu güzelliklere. Burayı daha önce Miniç duymuş bir yerden ve hani çok güzel, sakin bir köy olduğunu söylemişler. Tam benim aradığım tatil. Sakin olsun, huzurlu olsun. Akşam güzel yemek yiyelim, güzel içki içelim. Sabah uyanalım, denize girelim. Etrafımızda mutlu insanlar olsun, mutlu bir yer olsun. Güzel bir gün batımı olsun, güzel bir gün doğumu olsun. Şu an gün batımındayız. İzmir'den gelirken otobanda birazcık görebildik İzmir'deki yangını. Hala dumanları üstündeydi. O anı görmek bile insanı çok ürkütüyor, çok üzüyor. Neyse. Buranın yolları baya kötü. Bir yerin yolları kötüyse zaten orası iyidir diye düşünüyorum. Bir yerin yolları iyi olunca oraya hemen müteahhitler geliyor, hemen siteler yapılıyor. O yüzden bir yerin yolu kötüyse orada tatil yapmaya özen göstermeye çalışıyoruz. Elimdeki telefonda da kendime monitör yaptım. Bakayım gözüküyor mu? Evet. Böylelikle kayda girip çıkabiliyorum. Birkaç rezervasyonumuz var bugün ve yarın için. O zaman orada görüşürüz. Oha, bu tam senlik. Bunu yemeğin sonunda tatlı diye de söylersin. O kadar güzel. Ben sana menüyü tekrar vereyim mi? Bakmak ister misin ne var ne yok?
Hiçbir yerden bu kadar mı sen söyledin?
Ben bu kadar söyledim çünkü hem her şey aynı anda gelmesin. Hem ne kadar açız mesela anlamadım. Bak, deniz mahsullü börek bir tane söyleyip paylaşalım.
Bir tane ahtapot söyleyelim, bir tane deniz mahsullü şey.
Tamam.
İstiyorsan bir tane tarhanalı balık. Bu kadar, daha da yok.
Tarhana kaplı bir kaya levreği.
Daha önce bunu tavukla şey göstermiş Refika. Tavuğu taranaya bulamıştı. Pane olarak kullanıyorsun taranayı. Sonra işte atıyorum kızartıyorsun. Ben denemiştim, tavukla böyle çok güzel olmuştu. Balıkla da çok güzel bir...
Ama balık tadı geliyordur artık.
Balık tadı bayağı geliyor. Biz normalde ahtapot söyleyince bunun 3'te 1'i geliyor. İyi ki tek kol söylemişiz. Sen kesebilir misin bunu? Şimdi ahtapotun çok yumuşak olması iyi bir şey değil. Biraz dişe gelmesi gerekir.
Ben öyle severim.
Aynen öyle. Çok yumuşak bir şeyse o zaman pamuk yeseydik o zaman deriz. Bak ilk önce bir ızgaralamış, sonra bir sosa batırmış, bir şeyler yapmış. Tereyağlar mereyağlar değil mi? Söğüt'ün ikinci gününden merhabalar. Tam o istenilen andayız. Bütün gün denize girildi, duş alındı, rakıya gidiliyor.
Bugün denizi erken bitirdik.
Bugün denizi erken bitirdik çünkü hanımım dedi ki gün batımını yemek yiyerek geçirelim.
Evet.
Ama aslında gün batımını denizde de geçirmek çok zevkli oluyor.
Ama dün denize geçirdik. Bugün yemekte, yarın yine denizde.
Bızz. Sokakları denize çıkan yer Söğüt. <laughs> Şimdi esintiye gidiyoruz. Karım benim için şunun tencerenin kapağını açar mısın?
Tamam, açarım tabii ki. Ben önce bir yerimi ayarlayayım.
Düşmeden ama.
Yoksa düşeceğim. Dın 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 dın.
Hop 1, 2, 3.
Açtım.
Dobroski çıktı.
Keçi peynirli patlıcan.
Burayı da önermişlerdi çok. Dünkü yerden çok memnun kalmıştık. Hatta yarın tekrar rezervasyonumuzu oraya aldık.
Evet.
O kadar, o kadar mutlu olduk. Tatlısından yemeğine, manzarasından, şundan buna çalışanlar falan her şey harikaydı.
Her şey çok güzeldi. Her şey şahaneydi.
O yüzden yarın tekrar oraya gideceğiz. Burası da çok güzel. Deniz kenarı olduğu için çok güzel. Tam denizin dibindesin. Çok güzel bir gün batımıyla beraber hanımım. Evet, Söğüt'te bir gün batımında rakı içiyoruz efendim. Daha ne olsun. Kameraya bakmadan konuşanlar kısmını sevmiyordun ya sen.
Aa evet.
Şu an kameraya bakmadan konuşuyoruz.
Hiç güzel değil yani.
Evet.
Koyuyormuşum gibi.
Şöyle size doğru bakalım biraz. <laughs> O da olmuyor ki, hiç güzel gözükmüyor. Neyse, bugünden niye hiç görüntü yok ya? Bugün niye hiç video çekmedim?
Çünkü yattın.
Çünkü yattım. Malak bilak yattım. Benim de tatile ihtiyacım var. Otelimizde kahvaltı ettik. Otelimizin kahvaltısı çok güzeldi. Ömür abinin çok güzel zeytinleri var. Ömür abi kendi zeytinlerini yapmıştı. Bahçesinden domatesini getirmişti. Salatasını bugün kendi bahçesinden getirememiş. Çünkü salata bugün oradan çıkmamış.
Gitmek için yanmışım.
Bir sürü, bir sürü çektim sevgilim. Bakarsın aralarından.
Bedeli yanmışım.
Çok teşekkür ediyoruz bu güzel yemek için. Hesabı şimdiden senin ödeyeceğini düşünüyorum. Çok sevgiler, saygılar. Öptüm.
Öptüm, bye.
Hadi bay bay.
Bugün Söğüt'e geldiğimizin 3. günü oldu. Ay şuraya oturayım. Burada sabah denizini özellikle önerdiler. Dediler ki sabahları muhakkak girin. Zaten sabah girin, akşam girin. Öyle 1 ile 4 arası girmeyin dediler. Siz de turist misiniz dediler. O yüzden ben de bugün son gün artık bir sabah geleyim dedim. Yenişe uyandırdım ama o gelmek istemedi. Tekrar ıslanıp tekrardan kurumak istemiyorum dedi. Deniz ayakkabılarımı unutmuşum. Girerken çok taşlık ve böyle keskin taşlar var yani. Onlar böyle tam ayağına bata bata giriyorsun diyorsun. Artık daha da batmayayım kendimi atayım diyorsun. Deniz birden derinleşiyor böyle. Bir adım atıyorsun bileğinde, bir adım atıyorsun karnına gelmiş, bir adım attın burup diye yani boğulacaksın. Birden derinleşiyor. O yüzden tekneler böyle kıyıya kıyıya bağlayabiliyorlar. Hatta kocaman tekne gelmiş yani. Şurada rakı içmek istediğin arkadaşın etiketle posta herhalde. Küçük bir masa, iki sandalye. Hala bu kadar bakir kalabilmiş bir yeri görmek çok mutluluk verici. Dalında limon, yapraklarına şöyle elimi sürterim. Güzel kokuyor.
Demir Bey'imiz sırtlandı, her şeyini gidiyor. Ayrıca restoranlar da böyle. Yine plajlarda belli bir saatte bu şezlonglar toplanıyor. Buralara masalar atılıyor.
Plaj ücreti yok.
Plaj ücreti yok tabii ki.
Şemsiye ücreti yok.
Yeme içme ücreti de yok. Bir tane özel bir beach var tabii ki. Panokko adında. Doğru mu söyledim emin değilim. Panokko muydu? Panokko muydu?
Giriş 1250.
Aynen 1250 TL girişli. Buraya nasıl araba girmiş ya? Aa bak araba geliyor araba.
Harcama bedeli.
Hayretler.
Bizim Söğüt'ümüze neler oluyor böyle? <laughs> Safiye Faik'le devam ediyor tatilimiz son hızıyla. Rekorlar kitabına girmek için başvuracağım. Dünyada bir gecede en fazla sinek yiyen adam olarak. Şimdi beni bir gecede kaç sineğin yediğini sayacağız. Sadece tek kolumu 17 tane sinek ısırmış şerefsiz. 8. Şey yapmamış, bir yerden yiyeyim sonra bızız uçayım biraz bir tane daha yiyeyim dememiş mesela. Aynı yerde böyle durmuş böyle çatır çutur çatır çutur yemiş.
Yemeye devam etmiş.
Meyveler de çok güzel gözüküyor. Bugün bir değişiklik yapıp Saranda Beach'teydik. Günümüzü Saranda Beach'te geçirdik. Daha dolu tabii ki, orada daha çok insanlar vardı. Orada kalanlar da oradaki şezlonglarda kalıyordu. Kaplumbağa gördük. Deniz kaplumbağası caretta caretta. Buranın spesiyaliymiş. Yoğurtlama yedim. Meyve tabağı söyledik. 2 bira içtik. Yine de rakamlar çok yüksek değil yani. 1.750 gibi bir rakam tuttu hepsi herhalde. Ve sahilde hizmet veriyorlar. Buzlu kovalı bira getiriyorlar. Daha ne olsun. Başka yerde zaten sadece beach'e giriş ücreti bu. Şöyle de bir koydaydık.
Bir fit check. Bugün beyazları giydim. Reklam değildir. Şöyle bir Stanley marka termosumuz var. Bunu yazın tatile giderken götürüyorum muhakkak. Şöyle bir tane kapağı zaten. Kapağında da açacak var. Artık çok fazla çevir aç kapak var ama hala çevir aç olmayan güzel biralar da var. Böyle biramızı çık açtık. Bunun içine dolduruyoruz. Tık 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 tık. Reklam değil, işbirliği değil. NEIPA New England IPA. Acılığı az ama aroması yüksek. Buzdolabı çok iyi soğutamamış. Birazcık kötü bir soğukta. Daha soğuk olsun isterdim. Neyse, asıl olayımız bu. Bu bir bira termosu. Bu bira termosuyla beraber koyduğumuz bira güneşin altında bile olsa ısınmıyor. Adeta sen biranı koy, denize git, denizden gel, zaman geçsin. Hatta böyle üstü yanıyor yani. Bayağı oha diyorsun, bayağı sıcak bu. Sonra bir içiyorsun buz gibi bira. Yazın içerken böyle birden bira ısınır ya, o birden bira ısınmasını engellemiş oluyor. Balkonda ılık biramızı içelim. <laughs> Soğuk tutması gerekirken. Bugün Saranda Beach'e gittik. Bunu yolda anlattım. Sonrasında oradan sonra da geri Niş Söğüt'ün plajına gittik. Niş Söğüt'ün plajı çok daha sakin. Hiç kimse yok. Adeta bize ait bir oda gibi oluyor. Kendi istediğimiz gibi oynuyoruz şezlonglarla. Gölgemizi kendimiz yapıyoruz. Niş Söğüt'ün plajında birazcık da denize girdik. Bir bira da orada içtik. Fıstık yedik. İnsanlığımızın kanayan yarası olarak bir şeyden bahsedeceğim. Hoparlör, ses bombası, boom. Bunları kendiniz için alıyorsunuz, kendiniz dinlemiyorsunuz, herkese dinletiyorsunuz. Ben senin dinlediğin müziği dinlemek zorunda değilim. Belki de çok güzel bir müzik çalıyorsun. Belki de ama şimdi dinlemek istemiyorum. Aldığınız ses sistemlerini bilmem neleri başkasına dinletmeyecek şekilde lütfen açın. Ya da sizden daha büyük bir hoparlör alırız, size zorla dinletiriz. Mesela bu da bir seçenek. Bu akşam yemek için Dalya Restoran'a gidiyoruz tekrardan. İlk gittiğimiz akşam çok beğenmiştik. Dedik ki madem bu kadar beğendik tekrar gidelim. Bakalım bu akşam orada neler yiyeceğiz. Kayda girdik. Karımın güzelliğine bakın arkadaşlar. Çok güzel. Maşallah ona. Bakladan favamız var.
Bu Ömür abinin favorisiymiş.
Ömür abinin de favorisi. Ömür abi özellikle dedi ki her gittiğimde söylüyorum onu dedi.
Evet, öyle söyledim.
Burada somon var.
Somonlu şey.
Portakallı mıydı?
Yok, portakallı olan bu.
Portakallı karides.
Karides bir şey.
Bu somon.
Ama bu hepsi yani içinde birer, ikişer, üçer şeyler olup da böyle değişik kombinasyonlar.
Evet. İşte atıyorum pancarlı börülce gibi. Füme uskumru.
Evet, ismi demek mi demek?
İsli füme. Ondan sonra şarap olarak da böyle bir İsabi Sauvignon Blanc seçtik.
Ben o zaman döküyorum.
Karım hemen bir deneme yapıyor.
Şeyler.
Ama ne tatlı hiç söylemiyorsun ki.
Ne diyeceğim vallahi, hepsi çok güzel diyeceğim.
Ama benim bile yediğim bir fava düşün yani. Karamelize soğanlı bir fava.
Evet, çok güzel vallahi.
Gerçekten çok güzelmiş.
Ben füme olsun.
Ben fava sevmem.
Balığı kendileri fümeliyor büyük ihtimal. Çok güzel.
Ben
Şu füme balığa bayıldık.
bayıldık.
Bayıldık, inanılmaz bir şey. Fümede arşa çıkmış. Yani balığı hep böyle yemek istersin. Başka bir şey yemek istemezsin.
Yakup abi isli ahtapot da önermiş. Acaba böyle bir şey mi tadı?
O da var. Aynen, işte ahtapot da vardı.
Belki ondan.
Çilek reçelli peynirli. Bu böreğe maşallah. Bu hiç çekemediğim kalamar. Kayısılı, ızgara kalamar. İlk önce ızgaralanıyor. Sonra tereyağında soteleniyor.
Seviyorum böyle. Mesela tamir olur. Havada motorunu bile tamir yapıyor kendi.
Söğüt'teki 3. ve son günümüzden merhaba. Bugün çıkış yapıyoruz. Bodrum'a gideceğiz. Gitmeden önce son bir kahvaltımızı yapıyoruz. Ömür abiyle son bir hasbihal edeceğiz. Tereyağımız, Ömür abinin yaptığı zeytinler, tahin, Çoban'ın yaptığı peynir.
Çok yaptı peynir.
<laughs> Burada her gün farklı reçeller geliyor.
<clears throat>
Her gün çok güzel bir kahvaltı ettik. Ne diyorduk? Bugün Bodrum'a geçiyoruz. Çünkü Bodrum'da benim işim var. Bodrum'da çalışacağım. Bu vlogun devamında olacak. Öyle part 2 part 3 yok. Tak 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 koyuyoruz. Ne varsa onu koyacağız.
Bodrum'da ne çekeceksin?
Bodrum'da bir otel açılışı var.
Gizli mi?
Biz de henüz söyleyemiyoruz onu.
Söyleyemiyor muyuz?
Öyle çalışacağız.
Sonra?
Aslında bir 4 gün falan Bodrum'dayız. Bir de doğum günüm aslında 9 Temmuz.
Evet. 4 gün değil. Daha fazla.
4 gün değil mi?
Pazartesiden cumartesiye.
7, 8, 9, 10, 11, 5, 12 dönüyoruz İstanbul'a.
5, evet, bayağı.
Dolu dolu bir vlog bizi bekliyor. Neyse, burada ne diyorduk?
Biz buradan çok memnun kaldık.
Biz buradan çok memnun kaldık.
Hem otelden çok memnun kaldık.
Niş Söğüt.
Hem bir şeyden.
En çok neden memnun kaldın?
Gerçekten Ömür abinin, Yakup abinin ilgisi diyebilirim.
Ve Burcu ablanın.
Yani ve Burcu ablanın, <laughs> Burcu ablanın ve Kerem'in <laughs> misafirperverliği.
Ve Kerem'in. Tesis önemli değil. De ki <laughs> en çok <laughs>
<laughs>
Ömür abi, Yakup abi, Burcu abla, Kerem'in ilgisinden memnun kaldık de.
En çok Ömür abi, Yakup abi, Burcu abla ve Kerem'in <laughs> ilgisinden memnun kaldık.
<laughs> Burcu abi de.
Yani gerçekten o kadar güzel ağırladılar ki ilk gittiğimiz restoranı onlar önerdiler bize <clears throat> gidin diye. Gerçekten çok güzeldi.
Ne güzel kameraya çıkıyorsun.
Evet, bu kadar. Ben bu kadar olacağım kameralarda.
Tamam. Ben biraz az çıkacağım diyordu. Gerçekten biraz az çıkıyor.
<laughs>
Öyle. Şimdi birazdan Ömür abiye soracağız birkaç kahvaltılık şeyleri. Bilgi alacağız. Biz Dalya'yı onlar yönlendirdi. Dedik Dalya'ya gidin. Baklalı fava. Taze baklalı fava yiyin.
Çok güzeldi.
Şimdi diyebilir miyiz? Bir yeri güzel yapan şey oranın insanları.
Yani sadece insan da yetmez ama şimdi. Bu deniz dalgalı, haşır, kötü olsaydı ya olmazdı tabii.
Yine de diyorsun olmazdı yani.
Deniz de mis gibi.
Deniz çok güzel. Ben kum severim diyen, ben taşa basmak istemiyorum diyen.
Şu an o kendini bildi. O kendini bildi. Hiç isim verme vererek rencide etmiyoruz.
Seni de yorumlara bekliyoruz.
<laughs>
Peki dostlar siz söyleyin. Siz kum mu seversiniz, taş deniz mi seversiniz? Neden? Yorumlara yazın.
Yorumlara yazın. Bir kere niye kum sevilir ki?
Ayağına yapışacak, kulağına kaçacak, saçına kaçacak.
Evet. Evet. Suyu bulanıklaştıracak. Bir de o böyle sımsıcak olacak ve ayağına değecek o sıcak.
Aslanlar gibi.
Ay. Kötü.
Çocuk musun sen? Kumdan kale mi yapacaksın?
Buraları koyma. Yine içeriz.
<laughs> Çocuk değilsen, kumdan kale yapmayacaksan aslanlar gibi patiğini giy, taşa bas.
<laughs>
Kum kalkıyor. Bu köpek bağırdı ya gece.
Köpek ve eşek birbirine mi saldırdı?
Gece öyle bir şeyler oldu. Birbirini kovaladılar galiba. Burada eşekler var.
Eşekler var derken bayağı yolun kenarında karşılaşabileceğiniz gibi eşekler var.
Yaşlanınca atıyorlarmış eşekleri. Süt vermeyince. Aslında yazık bir durum.
Şimdi zeytinlerden zeytinleri atayım. Zeytinler buranın zeytini.
<laughs> Bir dakika hapşuracağım.
Ha ha.
<laughs>
Evet sen <laughs> çekin molası tamam.
Çekim molası.
Bir de siz sorun. <laughs> İyi yaşa. İyi yaşa. Ben döktürürüm, hiç o yok yani.
Teşekkür ederim. <laughs>
Allah aşkına şurada kahvaltı sofrası sohbet ediyoruz.
Ömür abi şimdi.
Bir şey söyleyeceğim sana şimdi Ömür abi geriye gitti.
<laughs> Nasıl? Ha. Yok vallahi o gayri ihtiyar olmuştur. Vallahi ondan değil.
Ömür abi.
Vallahi tövbe olsun ondan da aklıma böyle bir şey gelmedi. <laughs> Suratımıza göre yarabbi şükür deriz. <laughs>
Tamam Ömür abi 3 gündür buradayız. Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim Demircim.
Yediğimiz her şey de çok güzeldi. Sen dedin ki
Afiyet.
Afiyet olsun.
zeytini kendim yaptım dedin.
O bütün zeytinler aslında yeşil zeytin diye bir şey yoktur.
Hı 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 hı.
Zeytin olgunlaştıkça siyahlaşır.
Hı
Çünkü yağını ve rengini alıyor.
Evet doğru.
Bu da en son iyice olgunlaştırıp yaptığım. Bu salamura zeytin. Anam babam usulü kırarsın.
hı hı hı.
Anam da öyle yapardı.
Tuzlayıp.
Hmm.
Tuzlu suya basarsın. Kavanozda şeyimiz bittikçe değiştiriyorum bunu ben.
Hı hı.
Sularını değiştiriyorum, değiştiriyorum.
Ha öyle.
Ondan sonra çıkartıp yağ basıyorum.
Hı hı.
Yağın içine zeytinyağını da çıkarıp size getiriyorum.
Hı.
Siyah zeytin bir kavanoza koydum. Ben bunu eskiden sepete koyar. Şimdi artık sepet ören falan yok.
Evet, sele sepeti.
Ha, sele zeytin dediğimiz şey bu.
Ya. Bunu kırmıyorsun ama değil mi?
Hayır. Bunu şey atıyorum sepete ya da işte kavanoza, altı delik bir yer,
Hı hı.
Hı hı.
plastik bir şey ya da tuz atıyorsun, kaya tuzu.
Hmm.
Arada bir bunu böyle yuvarlıyorsun, sallıyorsun.
<laughs>
O ama birkaç ay sürüyor onun olması.
Hı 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 hı.
Bütün o kırmızı kan bir suyu vardır onun. Zeytinin kendi suyu. Onu tamamen veriyor. Zaten fark ediyorsunuzdur.
Hı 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 hı.
Ağzına da zeytinyağı, o zeytinyağı dışındaki zeytinyağı değil.
Evet.
Kendi yağı o içindeki tabii.
Aa, aa.
Yağını çıkarıyor.
O aldığın zeytinyağı dışındaki değil. O kadar.
Bunu da çobandan aldığınız peynirdi, değil mi?
Evet, bu şey geliyor, mandıra geliyor, buraya Aydın'dan geliyor bu peynir. Ben uzun zamandır böyle tanırım bizim Şahin'i.
Hmm.
Bizim köye gelirdi bunlar. Hala geliyorlar bu arada.
Aa.
Bugün pazartesi. Aa, ben sizi pazara göndereyim.
Bugün pazar var.
Aa, bulur muyuz onlardan?
Evet. Evet.
Bunlardan.
Onlar getiriyor.
Ha.
Bak tereyağı onların. Peynirler onların.
Ha.
Ben hiç paket bir şey almıyorum buraya. Paket yok.
Ay ne güzel. Ama şey.
Şimdi biber Şadiye halanın, domates bekçerler mesela bahçenin içerisi. Kendim içeri, bizim ön tarafta bahçe var biliyorsunuz.
Hı hı hı. Hı hı.
Oradan topladım.
Evet evet.
Keçi boynuzu pekmezi var. Bu da şu ağacın veya biz yani tabii hayatım şimdi dut yok mu burada?
Aa tamam. Hadi canım.
Bugün dut koymamışız.
Yok, bugün dut yok.
Yok.
O kara dut bak. O kara dut bundan,
Karadut ilk gün vardı.
Karadut da vardı.
şunun dudu işte o.
<laughs>
Yani keçi boynuzu da işte buranın yani mümkün mertebe biz işte görüyoruz. Çok öyle masa böyle serdik, serpme kahvaltı falan. Serpme köy kahvaltısı mesela.
Hı hı.
Ya köyde kim serpiyor ki ben serpeyim? Ya bunu acayip acayip laflar. Serpme köy kahvaltısı. Daha düne kadar turşu vardı, tarhana çorbası vardı falan vardı. Hangi köyde serpme yapıyorlardı? Tavuğundan iki yumurta kırıyordu. Abuk sabuk.
Evet öyle.
Neyse şöyle bakıyorum. Hiçbir şey paket değil.
Çok yeterli. Her şey çok güzel.
Hiçbir şey.
Ellerinize sağlık vallahi çok güzel.
Hiçbir şey paket değil bu arada.
Evet. Ve şunlar bahçeden.
Evet. Yani az verelim ama iyi, güzel, kaliteli şey verelim. Mesela peynirleri.
Hı.
Peynir herkes bir sürü abuk sabuk peynir koyuyor. Marketten peynir alıyor.
Evet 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 evet.
İzmir tulum, Bergama tulum, Ezine, yani iyi peynir koy kardeşim.
Hı hı. Evet.
Bana marketten ben gidip Tesco'dan verebilirim. Zaten alıyorum onu ben.
Evet. Bir otel kahvaltısı adı var ya zaten.
Güzel süzme var mı?
Evet.
Hani o klasik değil yani. Kesinlikle çok güzel.
Mesela tereyağı koyuyor. Tereyağını da Migros'tan alıyor. Koyma kardeşim, ben istemiyorum bu tereyağını.
Hmm. Anlaşılıyor ama zaten ya.
Margarin hallicesi yani.
Margarin gibi.
Evet evet. Burası çok özenli gerçekten.
Böyle. Böyle işte.
Biz çok sevdik, çok beğendik. Teşekkür ederiz.
Elinize sağlık.
Beni konuşturdular kameraya. Onun için ayrılamadım buradan.
<laughs> Hello. En son herhalde Söğüt'te konuşmuştum. Şimdi Bodrum'dayım. Bodrum'dan selamlar. Bodrum Mirada Otel'deyiz. Odamızın manzarası. Aa, çok güzel duruyor ağaçlar. Aslında bu Bodrum'daki 4. günüm. Bir 3 gün geçti ki hiç kamerayı açıp da konuşamadım. Hiçbir şey çekemedim. Çünkü çok yoğun bir işteydim. Neyse şimdi tekrardan Bodrum'dan vlogumuza devam ediyoruz.
Şimdi odada tartı varmış. Demirkan tartılacak.
Demirkan gerçeklerle yüzleşiyor.
Demirkan dur.
94-20.
Çok iyisin ha.
Çok iyiyim.
Vallahi çok iyisin ya.
Olmam gereken kilonun 10 kilo üstünde çok iyiyim. <laughs> Maşallah diyerek. Biraz sahile gittik, denize girdik. Ben şimdi çalışmaya Mandarin Oriental'e gideceğim. Bu akşam orada çalışacağım. Miniş de şimdi burada seanslarına devam edecek. Biraz keyif yaptık. Şimdi çalışacağız. Mandarin Oriental'e geldim. Villa dell'Arte'de BMW'nin, Baguette'in ve Alem Dergisi'nin bir etkinliği var. Onu çekeceğim. Ben video çekeceğim. Hemen kurgulayıp vereceğim. Şu an test yapılıyor. Ses denemeleri yapılıyor.
Villa dell'Arte içinde şöyle gösterebilirim. İsmail, senin böyle bir tane pimpiri mi vardı ya?
Ne? Bunda yok ses. Bunda çok açık bak. Seslenme. Seslenme. Bunu biraz aç. Tamam. Bak bunda ben buradan rahat rahat konuşabiliyorum. Sadece konuşma var. Ben üşenmemiş yapmışlar. İyi be.
Wow wow wow.
İyi.
8 günlük iş ve bazı tatillerin sonuna gelindi. Sabah çok erken geldik, bir yüzelim, ayılalım ve yola çıkalım.
Sağdan mı soldan mı ya?
Hı?
Oradan mı buradan mı?
Hadi kumdan git bu sefer. Daha yavaş yavaş gir. Ben denize gireyim, ayılayım. Sonra 8 saat, sonra 8 saat araba kullanacağım.